Merhaba, Listbox'a hoş geldiniz. Bugün hepimizin doğru sandığı ama aslında koca birer yalan olan 5 büyük yanlışa göz atacağız. Bakalım bu yanlışlardan hangilerine siz de inanmışsınız? Hadi başlayalım. İlk yalan, insan beyninin sadece %10'unu kullandığımız inancı. Aslında beynimizin neredeyse tamamı aktif çalışır. Farklı bölgeler farklı görevlerde devreye girer. Yani bu %10 miti tamamen yanlış. Beynimiz düşündüğümüzden çok daha meşgul. İkinci yalan, Çin Seddi uzaydan görülebilen tek insan yapısıdır. Bu da doğru değil. Seddi binlerce kilometre uzun olsa da dar ve çevresine karışan renkte olduğu için çıplak gözle uzaydan seçilemez. Astronotlar bile bunu defalarca doğruladı. Üçüncü yalan, şimşek aynı yere iki kere düşmez. Oysa bu tamamen yanlış. Özellikle yüksek binalar ve kuleler yıldırım için adeta mıknatıs gibidir. Örneğin Empire State binası yılda ortalama 20'den fazla kez yıldırım çarpmasına uğrar. Dördüncü yalan, develer hörgüçlerinde su depolar. Sanılanın aksine hörgüçleri aslında yağ dokusudur. Bu yağ enerji kaynağı olarak kullanılır. Su ise vücutlarında farklı şekilde depolanır. Yani hörgüç depo değil, enerji kaynağıdır. Beşinci yalan, Vikingler boynuzlu miğfer takardı. Filmlerde ve çizimlerde Vikingler hep boynuzlu miğferlerle gösterilir. Oysa arkeolojik buluntular bunun doğru olmadığını kanıtladı. Gerçek Viking miğferleri oldukça sadeydi. Gördüğünüz gibi yıllardır doğru sandığımız birçok bilgi aslında koca birer efsane. Siz bu 5 büyük yalandan hangisine inanmıştınız? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni listeler için abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.